Birlikte Roblox'ta Pro oynuyoruz. Karakterim aslında şöyle noob'ta, böyle şişman noob'ta ama bir tane parkur geçmek için böyle normal noob'a benzemen şey yaptım arkadaşlar. Videomuza devam edelim. Bakın Dropper oynuyoruz Roblox'ta. Ben level 9'a geçmiştim arkadaşlar, o yüzden gerisini siz göremediniz arkadaşlar. Bu parkur birazcık zor ya. Burayı yapamama ihtimalim %100 ve yapamadım. Bir de Minecraft gibi yapsalar şuna dokunup üstüne binme yok ya bu oyunda. İşte o gıcık edici oyun. Hadi yapalım, hadi yaptım arkadaşlar. Level 10'a geçtik. Ödül geldi, rozet geldi bize. Arkadaşlar. Ses duyuyor musunuz? Ama şarkı çok bağırıyor. Şarkıyı kısacağım. Şuraya mı oldu bu? En kolay parkur bu dünyanın. Hop geçtim. Level 12. Ya. Abi ya çuf çuf. O çizgi filmi hiç sevmiyorum ve onun drop'u. Abi ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ya. Uf, çok zor arkadaşlar bu bölüm. Çok zor. Değdiğim anda öldüm. Bakın şuraya dersem yine ölüyorum. Görüyor musunuz? Bakın ya. Niye böyle yapmışlar ki? Bug'ını buldum dedim. Bug'ını yapıyorum şu anda. Bug yapıyorum. Ve bitirdim. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor. Arkadan sesler geliyor. Sizin için pardon. Bu nasıl bölüm? Arkadaşlar nasıl bölüm bu ya? Baksana nasıl bölüm bu bölüm, kimse geçemez dedim ve geçtim. Yuh yani. Herkes kimse geçemez dedim, geçtim. Arkadaşlar. Level 15'teyiz. Şimdi de. Level 16'ya geçtik. Bu birazcık zor. Abi. Bu çok zor. Abi nasıl parkur böyle bir genişliyor. Ya. Yaptım. Ama burada ölürsem çok gıcık olurum. Peki yaptım. 16 çok zordu arkadaşlar ya. Level 17 inşallah kolaydır. Polis beni tutuklayamazsın. Ben de kaçarım senden. Abi yan aslında böyle böyle gidersek bu hırsız. Abi hapishane burası. Oyunun gerçek amacı. Hop bitirdik. Level 18'deyiz. Ya koronavirüs koymuşlar ya.
Hiç boşluğu akıyor.
Arkadaşlar ses geliyor. Siz duymadınız. Arkadaş ses diyordu ki koronavirüs koronavirüs diyordu arkadaki ses. Arkadaşlar sesler geliyor sizin, pardon, gülme sesi geliyor. Ve 20. level. 20. level acaba zor mudur?
Ortadan aldım diyor. Tabii içeride.
Evet zormuş.
Geriden geldim tabii. Tabii tabii.
Ha bitirdim.
Ha öyle.
Level 21'e geçtik arkadaşlar.
4-2.
Sesimi kısayım birazcık.
4-2.
Mesaj geldi arkadaşlar.
<laughs> 4-2.
Pardon sizin için. Hop.
Bir önceki oyunu 5-2 kazanmıştın. Bu da 4-2. O da 4 oldu.
Geçelim şuralara. Çok zor bu parkur.
6-3. Aa.
Abi of orada arada ölseydim vallahi çok kötü olurdu.
Hırslan çok 2 6
Dropper'lar çok kolay ya bu dropper'lar.
4.
60 levelde falan bitiyormuş bu parkur. Çünkü yeni geldi bu parkur zaten.
Yapma.
Nasıl parkur bu ya?
Yapma.
Arkadaşlar nasıl parkur yapmışlar? Ay bitirdim. Zordu ama parkur. Örümcekli mi örümcekli? Rüzgar olsaydı şimdi arkadaşlar yanımızda korkardı, ben bunu atlayamam derdi.
6-5.
Satranç.
6-2.
Hop. Geçtim. 27. levele. Bu sefer de buradan atlayacağız. Kafam karıştı.
2.
Ortadan.
Allah Allah. Nasıl ya diyemem.
Buradan. Abi ya. En sonunda öldüm. Çok zordu arkadaşlar ya.
Tamam mı? 1 2 1 2.
Ya ben tam bir malım ya.
Ha, <laughs> işte. Ya işte.
Hayır.
6-5 tabii tabii.
28'e geçeceğiz.
Daha bir dakika.
Bir 40'ta bitirelim videoyu. Çünkü 40'ta biter videomuz arkadaşlar. 40'a geçince videomuz bitecek.
<laughs> Ya bırak bırak.
Çünkü çok uzun sürmesini istemiyorum. Yerim yok telefonda. Hadi hadi geçtim. 29'a geçtim.
<laughs> Diyorsun burada. 2
Burası nasıl bölüm acaba?
3
Şarkıyı siz duyuyorsunuzdur herhalde.
4.
Ya abi ya. Öldüm. İşte Minecraft gibi olsa kutuların üstüne değebilsek en güzel olacak.
Ya 4 4
Hop ve bitirdim. Odada geçtim. Son 10 bölüm. Ya burayı kim yapabilir? Çok zor bu bölüm arkadaşlar.
Ee?
Of, en zor bölüm bu ya.
Alırız.
Al.
Bakın hemen ölüyorum.
Aha. Al.
Şöyle en kenardan atlayayım bu sefer de.
Ha, tabii tabii.
Abi ya nasıl?
Tabii.
Şöyle şimdi yine en kenara atlamaya çalışmayacağım. Hadi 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 hadi. Ya abi en sonunda öldüm ya. Çok zor.
Dakika başında bir arkadaş.
Hadi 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 hadi. Ya. O 30 arkadaşlar çok zor. Hiç şey yapamayacağım artık ben bu bölümü arkadaşlar. Anca video durup yaparım, tamam. Arkadaşlar o zaman ben videoyu durdurup bu bölümü yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ya çok zordu benim ya yaptım arkadaşlar, o yüzden siz beklemedim ama ben çok zor yaptım orayı. Bir 5-10 dakika falan zaman sürdü. Siz kolay izlediniz ama benimki çok uzun sürdü. Nasıl değdi oraya? Nasıl değdi ya? Nasıl öldüm? Ben ya illa hangine değindiğimde ölmek mi zorundayım arkadaşlar? Baka bakın oyunun bug'ına bakın ya. Ha bitti. Oh. Gıcık oldum az önce biliyor musunuz? Bir lobiye döndüm yine geldim. Of bu ne? Bu nasıl parkur? Demir var. Minecraft demirinden var. <laughs> Ondan koymuşlar. Burada mental diyor. Yani burada en köşeye gideceğim. Abi ne biçim parkur bu. Şöyle öne geçeyim. Öyle. Yuh. Kim yapabilir bu ki bu parkur arkadaşlar? Arkadaşlar dünyanın en zor parkuru bu galiba. Bu parkuru kimse yapamaz. Yuh. Bu burada şimdi burada tek amacım kenara değmemek. Ben kenara değiyorum ama tek amacım kenara değmemek burada. Ama kendi kendine kenara değiyor. Yani o yüzden ortadan atlamam gerek. Buradan. Hadi hadi bitecek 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 bitecek. Ya nasıl ya? Görünmez blok mu var orada? Nasıl? Buradan kim atlar abi? Gördünüz siz de kim atlayabilir oradan? Ya abi. Shop diyelim. Open diyelim. Open shop. Open dediğimde shop açılıyor. Yani open shop.
Ha. Ya nasıl? Arkadaşlar 32'den sonra çok zorlaşmaya başladı. Abi kim yapabilir orayı? Keşke Robux'um olsa geçebilsem bölümü. Robux'um da yok. Of, taktiği anladım. En kenarda atlayacağız oradan ama dikkatli atlamam lazım. En kenarda atlayınca da ölüyoruz hemen ya. Şey yapamazsak videomuzu bitireceğim. Çünkü çok zor arkadaşlar bu bölüm. Bir de bug da koymuşlar oyuna. En gıcık olduğum şey. Bugsız oyun hiç olmaz. Bu ne? Hı. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.